Merhabalar, ben doçent doktor Fatih Kocabaş. Kırım Kongo adındaki virüsün bir proteiniyle alakalı benim uzmanlığım var. Bu proteinin benzerini koronavirüste de olduğunu görünce çalışmalarıma başladım. Bunlardan birincisi korona antijeni, ikincisi SMART-ELISA ismini verdiğimiz antikor test kiti. Üçüncü ürünümüz ise COVID-19 örnek toplama kiti. Dördüncü çözümümüz ise kişilerin evde kendileri parmağından aldıkları bir kanı kasete damlataraktan hızlıca öğrenebilecekleri hızlı tanı kitleri. Beşinci ürünümüz ise koronavirüsün çoğalmasını engelleyen bir nazal sprey. Böyle zor zamanlarda ya Petrol Ofisi'nin çıkıp ürünlere destek olacağım demesi çok önemliydi. Sağladığı bu destek için Petrol Ofisi'ne teşekkür ederim.